Kapasiteyi nasıl arttırabileceğimize bakmak, yoğun bakım yatak sayımız
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, 81 İl Sağlık Müdürü ile video konferans görüşmesi gerçekleştirdi. 3 saat süren toplantıda koronavirüs salgınına karşı illerde yürütülen çalışmalar değerlendirildi. Toplantıda ayrıca hastaların durumu, tedavi protokolleri, yoğun bakım doluluk oranları ve mevcut ihtiyaçlar ele alındı.
ne kadar biz entübasyon safhasını uzatabilir, geç entübasyon olma durumu,
Pozitif vakaların temaslarının taranması konusunda hızlı hareket edilmesi gerektiğinin altını çizen Bakan Koca, tanı ve tedavi konusunda gecikme yaşanmaması gerektiğini hatırlattı.
temas içinde olan kişileri izole edemezsek kontrol altına alma şansımız olmaz. O nedenle bir, kontrol edebilir olmalıyız. İki, gelen hastayı erken dönemde hızla tanısını koyup ve erken dönemde yatırılması gereken bir hasta ise servise veya yoğun bakıma alınması, eve gönderilmesi ve takip edilmesi gereken bir hasta ise onu da hızla gerçekleştirip eve gönderip orada izolasyonunu sağlamak bu dönemde son derece önemli. Özellikle koruyucu maske ve benzeri ekipmanda asla bir sorun olmamalı. Servislerimizi her geçen gün kapasiteyi nasıl arttırabileceğimize bakmak, yoğun bakım yatak sayımızı daha reel kullanmaya, riskli olan hastayı yoğun bakım şartlarında takip etmeye gayret ediyor olalım. Yani yoğun bakımda zorunlu takip edilmesi gereken hasta yoğun bakımda, serviste takip edilmesi gereken hastayı da ön planda serviste takibi son derece önemli. Ne kadar biz entübasyon safhasını uzatabilir, geç entübasyon olma durumu sağlanabilirse bu dönemi kolay atlatabileceğimizi düşünüyorum.
Bakan Koca görüşmenin devamında il sağlık müdürlerinin sorularını yanıtladı.